Herkese merhaba. Bugün 30 Mayıs 2025. Bitkilerin 27. günü. Bu bitkileri artık kurutmak için sera içerisinde bu şekil ters çevirdik. Sularını akıtıyoruz ve bu şekilde kuruyacaklar. Çünkü yaş alım maalesef alan yok. Ucuza alıyor insanlar. Bizim tarımda en büyük sıkıntımız pazarlama zaten. Pazarlayamıyorsan ürettiğin ürünün hiçbir anlamı yok. Onun için bunlar şu an kurutmaya alındı. Kurutup değerlendireceğiz. Zaten burada amacımız satmak değil bir şeyleri ama işte piyasayı da bildiğimiz için yine bir şansımızı denedik ama olmadı. Şimdi bunu toz haline getireceğiz. Onu da eşe dosta dağıtırız. Kendimiz yeriz. Sizlere de görmek, göstermek istedim. Su sistemleri kesildi artık. Su girişleri yok. Bu şekilde kuruyacak. Kuruttuktan sonra da artık kavanozlara koyarız. Kuru bir yerde saklar, değerlendiririz. Oldu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yeni üründe tekrar sizlere paylaşacağım yeni ürünleri. Yeni ürünlerde muhtemelen biber olacak. Bodur biberler olacak. Acı biberler, turşuluk biberler. Onlar da yine aynı şekilde. Çünkü değerlendirmemiz gerekiyor ürünleri. Kimse almazsa biz değerlendireceğiz. O şekilde ilerlememiz gerekiyor. Maalesef durum bu Türkiye'de. Üreten her zaman haksız. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.